Vietnam. Oho. Aga bizim iş, bizim orduya kaldıysa bu iş. Yani. Bir zahmet kaybedin ya Kore'yi. Evet, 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 evet. Teşekkür ederim. Ee, kaybettiler. Evet. Evet. <laughs> evet. Evet. eee, evet. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Bana ne? Kötü oldu. Benden atıyor falan girelim belki yani. <laughs>